Yepyeni bir Anti-Royal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Küreselde yeni bir Logbait destesi ortaya çıkmış. Bu desteği daha önce hiç denemedim ama destenin yüzde elli altı kazandırma oranı var. Kazandırma oranı bu kadar yüksek olduğuna göre destenin iş yapacağını düşünüyorum diyelim ve şimdi doğrudan ilk kurbanımızı bulalım. Tamamdır, ilk elemanı bulduk. Adamın bayağı bir dereceleri falan var. Sağlam bir maç olacak. Bol şans diyelim. Bol şans dedik, karşılık vermedi. Oynamaya başlayalım bir yandan. Bu deste hızlı bir deste. Rahat oynayabiliriz bir x'te. Hmm. Şimdilik arkadan bir Dart Goblin'i bırakalım. Dart evrimi hızlı dönsün. Diğer taraftan bir prenses bassam mı diye bakıyorum da. Adam mezarlık oynuyor. Diğer taraftan bir prensesle girelim. Güzel. İkinci vuruşta yaparsan çok makbule geçecek. Dart efsanesin lan. Dart gerçekten çok iyi. Şöyle bir serseriler bıraksak. Sonra zamanında şöyle bir tomruk. Sağ tarafı daha rahat savunalım. Yavru ejder hayatında bu kadar çalışmamıştır. Beni görünce herhalde şov yapası geldi. Şimdi bir duvar yıkıcıyı ikiye bölelim. Ondan sonra şöyle şaşırtmaçlı bir fıçı. Adamın tomruğu döndü çünkü. Sol taraftan fıçıyı yedirebiliriz gibi hissediyorum ama dur bakayım. Evet. Mezarlık oynayanlarda genelde kasırga oluyor ama kasırga yakın zamanda bir nerf yedi. Artık hasarı yüzde elli daha az. O yüzden belki de kullanmıyordur demiştim. Bir şunu oyalayalım. Kuleye bir tane vurmasın. Güzel. Goblinleri bilerek mezarlık savunmasına bekletmedim. Valkür'ün hasarı çok yüksek. dört yüz beş yüz hasar yedikten sonra savunma yapmanın pek bir anlamı kalmıyor. Şuradan bir Dart Goblin'i bırakalım. Devam. Güzel. İkinciyi de vur. Lan ikinciyi vuraydın ya. Şöyle bir prenses bırakalım. Bir yandan zehirini kullansın istiyorum ama herhalde kullanmayacak. Bu taraftan bir boss haydut. Ayrıyeten bir de duvar yıkıcı. Evrimli Dart Goblin'i zaten dönüyor bu arada. Savunmayı yaparız sonrasında. Güzel. Duvar yıkıcı ikisi de vuracak. Çok güzel. İyi ki burada bir risk almışız var ya. Sağlam bir atak yapacak. Şimdi iyi oyunda demesinin sebebi adam e, maçı alacağını düşünüyor. Tabii ki böyle bir şey olmayacak. Mezarlık atacak. Arkadan bir goblinler. Ondan sonra bir dart. Güzel. Yavru ejderhadan yiyeceğim hasara gayet kabulüm. Ondan sonra başka bir şey atmaktansa şöyle sadece bir tomruk bırakalım. Pekka sadece kuleye bir tane ya vuracak ya vurmayacak. Vurmadı bile. Çok güzel. Bravo diyor. Şimdi mi anladın güzel bir savunma yaptığımı? Az önce iyi oyundu derken maçı alacağını zannetti pezevenk. Şimdi bir prenses basalım. Diğer taraftan duvar yıkıcı. Bu tarafa tomruk gelebilir. Güzel bir valkür attı. Biz bravo diyelim bu sefer. Gerçekten bundan böyle hareketler beklemiyordum. Sağ tarafa şöyle bir goblin fıçısı. Solda bir dart goblini. Birazdan Pekka'ya da bela alacağız. Güzel. Şimdi sağ taraftan bir boss haydut bırakmamız lazım hemen. Bir yandan dart sağlam iş yapacak. Serseriler bırakalım. Sonrasında bu taraftan bir goblinler. Gene kasırgayla falan bir şeyler deneyecektir bu muhtemelen ama şuradan bir tomruk. Tamam. Yavru ejderi çekemeyeceğiz ama. Tamam, bir dart goblini Pekka en azından öldü. Zaten yirmi dört saniye kaldı. Şu sağ taraftan bir duvar yıkıcı. üç taca gidebiliriz aslında. üç taca çok sağlam bir hasar vermişiz. İyi oyundu diyor. İyi oyundu diyelim. Adam toksiklik yapmadığı için biz de yapmayalım. Şuradan bir prenses. E, iyi oyun da hala niye oynuyorsun o zaman? Ben amına koydum. on saniye kalmış zaten. Hani şu an bıraksam mezarlık atsa bile maçı alamaz şu an. Hatta bırakalım, izleyin. Evet.
Tamamdır. İkinci rakibimizi de bulduk. Adamın dereceleri falan var. Sağlam maç olacak. Bol şans diyelim. Doğrudan ilk kartı biz atalım. Şöyle bir fıçıyı gönderelim. Madenciye şu anlık bir şey atmak istemiyorum. Tamamen destesini anlayalım ilk önce. Arkadan bir patron haydutla çıkalım. Bu arada yeni sezonda gelecek dengelemeler belli olmuş arkadaşlar. Ben buraya ekrana koyarım. Artık patron haydut nerf yiyor. Onun dışında küçük prens de biraz güçlenecek. Şimdi iki taraflı bir atak şu anlık yapamayız ya. Biraz daha bekleyelim. Tomruk falan atmayalım. Özellik bassak da buradan pek bir işe yaramayacak. Serseriler bırakalım. Adam bildiğimiz klasik havan destesini oynuyor. Top arabasını goblinlerle falan öldüremeyiz muhtemelen diyecektim ama elinden okları nedense çıkardı. Özellik gelecek mi? Tamam, özellik basmadı. Top arabasını şurada hemen katlediverelim. Sonrasında bir prenses. Top arabası yalnız inşallah geberir. Tamam, kuleyi görmüyor, çok güzel. Ucu ucuna aldık bu arada bir saniyeyle. Prensesi öldürecek ama yapacak bir şey yok. Daha fazla iksir harcamak istemedim burada. Tekrardan bir goblin fıçısı gönderelim. Şu anlık bir atak yapmayacağım hala. Arkadan bir dart goblin. Tomruğu da atalım gerçi ya. Tomruğu da gönderelim. Şu anlık sakin sakin oynuyorum. Kontrol bizim elimizde kalsın. Hasar olarak zaten güzel bir üstünlüğümüz de var. Şimdi bir patron haydutla çıkabiliriz. Devam. Bu sefer yalnız özellik garanti basar diye düşünüyorum. Evet. Patron haydut orada bir tık geri gelsin. Kule rahat görsün şunları. Devamında belki şu teröristlerle beraber sağlam bir atak yapabiliriz ama bu sefer havanla yapacak savunmayı tahminen. Devam. Bir duvar yıkıcılarda bastım. Haydut yap bir şeyler be. Bu arada biz havan falan dedik. Yani adamın kartlarına bakınca garanti havan oynaması lazım ama herhalde desteden havanı çıkartmış. Normal bir madenci destesi yapmış herhalde. Çünkü şu ana kadar hala havan atmadı. Ama öyle saçmalık da olmaz ya. Şöyle bir serseriler bırakalım. Tekrardan bir tomruk. Adamda oklar var. Belki şaşırır okları. Kötü kullanır. Bir tık şöyle arkaya atalım. Sonrasında bir Dart Goblin. Ne olur okları yanlış at. Çok güzel. Bak enayiyi nasıl tanıyorum orada, görüyorsunuz değil mi? Bir duvar yıkıcı da bırakalım. Fazladan iksir harcasın. İyi oyundu diyor. İyi oyundu. Sal bence. Adam <laughs> gerçekten saldı maçı. Doğrudan üç taca gidelim. En azından yeni sezonda böyle bayağı bir e, kartlar değişiyor. Yıldırıma falan bir nerf geliyor. Şu ibne desteler metadan kalkacak. İşte Dev Goblin'dir, ağır Pekka desteleridir falan. Mesela eskiden madenci zehir falan çok kullanılıyordu. Onun dışında Logbait desteler çok kullanılıyordu. Şu an böyle Golem, Elektro Dev falan çok kullanılıyor. Umarım dediğim gibi yeni sezonda bunlardan kurtulacağız. Şimdilik bir goblinler bırakalım. Atabilecek bir kartı var mı? Bu site'ı biraz bekletelim. Hemen atmamıza gerek yok. Tamam. Şimdi atalım. Zıplamayacağı gibi ayarlayalım. Bir fıçı hata yapalım. Bunda belki tomruk falan vardır. Şöyle fıçıyı bir tık geriden atalım ya. Tomruğu varsa şaşırsın. Yap bir şeyler. Bir özellik bassak. Bombacıyı öldürdünüz de bombacı da sizi öldürdü. Abi bombacı gerçekten sağlam kart ya. İlk atak hiç istediğim gibi olmadı. Köprüden bir prenses basalım.
Şu anlık böyle pasif pasif küçük küçük hasarlar verelim. Tamam, bir Dart Goblin. Bir yandan Dart'ın evrimi dönecek. Yalnız bunda herhalde tomruk tarzı bir şey yok ha. Burada bir iskelet tarzı bir şey gelir mi acaba? Bir tomruk tahmini yapalım diyecektim. Evet, gelmedi. Bir serserilerle yapalım savunmayı. Özellik bassa da sıkıntı yok. Tamam, birazdan gerekirse okları atarız ki gerekecek. Özellik basarsa zıplayamasın diye bir tık arkaya attım. Güzel. Şimdi duvar yıkıcıyla falan ooo, çok da can arttı ya. Şöyle bir duvar yıkıcıyı erken bırakalım. Canı çok arttı çünkü. Artık inşallah ölür. Ölmeyecek vallahi. Zıplayacak ucu ucuna. İ- iyi bari zıplamadı. Çok korktum bir an böyle gelip kuleye zıplayacak diye. Adam sürekli atak kartı olarak patron haydutu kullanıyor ama bunda tahminen dev goblin falan vardır. Destesi öyle gösteriyor çünkü. Kara Prens falan, evet evet belliydi yani. Şöyle bir tomruk. Sonrasında bir dart goblin. Burada özellik basarsak Kara Prens de kuleye gelip döşeyecek. O yüzden basmayacağız. Yine de biraz hasar yedik ama. Tamam, dart efsanesi. Vurdurtma, bombacıya da vurdurtma. Amına <laughs> kodumun bombacısı ya. Hani kendimde olunca seviyorum da karşıda olunca felaket can sıkıyor. Şöyle bir serseriler bırakalım. İki taraflı oynayacağım ama birazdan. Evrimler falan dönsün, o zaman oynarız. Tekrardan aynı şeyleri yapalım. Bir goblin, e, fıçıyı atalım bir ya. Tamam. Şimdi onun şampiyonu öldü. Devam edelim biz. Şöyle bir Dart Goblin'i bıraksak. Öldür artık be abi, hadi. Tamam. Çok güzel bir serseriler hemen. Bizim patron haydutun özelliğine basalım. Kule çok vurdu çünkü bizimkine. Abi dartımızı da öldürdü köpek ya. Tamam, şimdilik bir goblinlerle falan devam edelim. Hemen bir atak yapalım. Sağlı sollu değil, doğrudan soldan gireceğim ya. Şu yıkıcının biri vursa. Vur. Orospu çocuğu vatan savunuyor sanki. İnanılmaz gerçekten. Şu dev goblin metadan kalksın ya. Nerede ezik büzük adamlar, hep, hep aynı kartları görüyoruz böyle. Tamam neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle bir goblinler bırakalım. Mega Minyon da en azından geri geldi ama. Yok abi, çok hasar yedik. Bir serseriler bırakalım. Hani belki üç x'te falan bunu yakalarsak yakalayacağız. Öyle duruyor şu an. Şöyle bir goblin fıçısını gönderelim. Okları harcasın ya. Okları harcasın. Devam edelim şuradan. İyi, şampiyon kartı harcaması daha güzel oldu bu arada. Şimdi bu biraz hızlansın. Şöyle bir goblinler. Sonrasında buradan bir tomruk. Tamam. Kara Prens tekrardan zaten şarjlanamıyor. Hmm. Okları da kullanmadı ama yapacak bir şey yok. Sağdan vursun biraz. Ana kulemiz açık. Birazdan sola da yardım gelir en azından. Ama öldürün bu orospu çocuğunu, öldürür müsün? Bizde de var aynısı. O kadar iş yapmıyor mesela. Biz de aynı şeyi yapıyoruz. Biz de adam gibi basıyoruz arkadan. Salak salak basıyoruz. Hiçbir işe yaramıyor. Yok abi, adamın kulesi hasar vuramıyor. Hiç zevkli olmadı ki bu böyle. Bir Dart Goblin. Tamam, devam edelim ya. Böyle salak gibi oynayalım bu oyunu. Olması gerektiği gibi. Bir özellik. Devam. Sağ taraftan biraz hasar vereceğiz. Okları atmamak için neler yaptı adam orada. Ha, çok güzel yakaladık. Sonunda be abi şöyle bir tomruk.
Bir tane daha vur. Heh, çok güzel. İşte bu kadarlık adamsın sen ya. Sen Victor'sun amına koyayım. Hani böyle şeyde var ya, P U B G'de Victor kıyafeti giydim dersin, böyle ezik adamlar söyler bunu. Genelde böyle bir K D oynayan Tokilerde pusan adamlardır mesela. Adam ismini gitmiş Victor koymuş, direnmeye çalışıyor. Bir de uzatmalara kadar hasar veremedik, iyice çıldırmalık. Herif o kadar başıma bela oldu ki neredeyse böyle para teklif edip al şu parayı siktir git maçı bırak diyecektim. Şuradan bir duvar yıkıcılar bırakalım. Aa, Japon bir rakip denk gelmiş. Bol şans diyelim. Bakalım bu ne oynuyor. Arkadan bir prensesle çıkalım. Aa, sağ taraftan vurduk. Güzel. Bunlara hasar yemeyelim bunlardan ya. Bir goblinler. Pezevenk okları bilinçli attıysa çok iyi. Adama saygı duyduğum için yani pezevenk derken o anlamda. Soldaki biraz vursun. Bunda tomruk vardır muhtemelen de. Dur bakayım. Tamam. Biz tomruk atalım şöyle. Okçular da gebersin. Mızraklının biri de geberdi. Güzel. Arkadan adam bir valkürle çıktı. Biz de arkadan bir şampiyon kart bırakalım. Bugün karşımıza gelen böyle en beğendiğim rakip şeydi. Adam okları kaçırdı ya fıçıya. Ondan sonra maçı saldı gitti. üç taç çektik falan. Ya tam aradığımız tipler böyle. Şimdi ilk önce şöyle bir goblinler. Tamam, ondan sonra bir özellik basalım. Basalım da prenses burayı kurtaramaz. Serseriler bırakacağız. Ya bu cehennem ejderhası falan attı. Bunda kesin ipne bir kart var. Mega şövalye falan olabilir. Umarım megası yoktur. Mega bu desteğe çok sıkıntı çıkartır. Kraliyet deviyse falan o kadar sıkıntı yaşamayız da. Hazır kulüp elinden çıkmışken bir atak yapsak mı? Şöyle bir fıçı hata yapabiliriz. Tamam, şu ana kadar bir tomruk atmadı aslında. Sadece fıçıyı gönderelim ya. Belki elinde tomruk vardır da çıkartmamıştır. Güzel. Valkür'ü daha iyi kullansaydı Valkür fıçıya tek atabiliyor o pozisyonda. Abi şu üfürükçü efsane ya. Bak acayip güven veriyor. Baksana şu an. İşte bize güven verdiği için öldürdü adam onu. Şimdilik bir prenses. Sonrasında şöyle bir goblinler. Şunun dikkatini bir tık dağıtalım. Bu gene vuracak kuleye. İkinciye de vuracak. Eyvah bok yedik. Şöyle bir duvar yıkıcı. Tamam. Hmm. Serserilerle şunu keselim ya. Fazla hasar yemeyelim. Prenses burada yeterli olmayacak. Dondurma adamdan hiç beklemiyordum. Öyle garip bir destesi var ki. Kendi destesini oluşturmuş da. Şuradan bir tomruk atalım. Çok birikiyor mızraklılar. Tomruk da boşa gitti bak prenses. Ya bu desteği hiç istediğim gibi oynayamadım bu arada, biliyor musunuz? Ya deste bana hiç güven vermiyor zaten. Yani baktığınız zaman video çekiyoruz diye bir şey demiyorum ha. Şunun basalım özelliğini. Şu bir geri gelsin. Yok abi deste çok garip bir deste. Yani serseriler falan hiç olmamış. Uygunsuz bir kart bu böyle. Heh, sonunda yani biraz en azından hasar masar verdik. Şöyle bir serseriler bırakalım. Allah'tan adamda madenci tarzı bir şey yok da. Şu taraftan bir goblinler. Bunda tomruk yok, biz devam edelim ya. Şöyle bir boss haydut. Okçuları korumak için attım. Güzel. Haydut senden bak biraz beklentimiz var. Aslan kızım devam.
Yani okçular var orada. Bu oklar şu ana kadar hiç atmamıştı değil mi? Bu sayede vur lan şöyle iki tane he. Vallahi tam iki tane vurdu ha. Keşke üç deseymişiz. Şuradan bir serseriler. Sağdan gidiyoruz. Oraya da iksir harcamak zorunda. Hemen bir prenses. Dart'a bak. Aslanım benim, nasıl düşüyorsun lan? Efsaneydi bu arada. Gerçekten orada Dart'a yükseldim. <laughs> Japon görünce Dart Goblin bile amına koyup geçiyor ya. Gerçekten efsaneyiz. Tamamdır, artık son rakibimizi de bulduk. Adama bol şans diyelim. Şu ana kadar şu desteği hiç sevmediğim için hiç desteğe kanım ısınmamıştı ama Dart Goblin öyle bir taşıdı ki sonunda maçı. Doğrudan köprüden basayım. Aslanım benim, git iki tane döşe adam görsünler be. Yalnız şuna bir tomruk atalım. Bak bak şuna bak. Rambo gibi be. Şimdi gene Japon denk gelmiş bu arada. Diğer taraftan bir duvar yıkıcı. Varil elinden çıktı ya, o yüzden duvar yıkıcı attım savunma yapmak yerine. Güzel. Şövalyeyi kötü kullandı bu arada. Evet, bir tanesi vuracak. Arkadan bir boss haydutla çıkalım. Şimdi bunun varili hala dönmedi. Bir kart daha atması lazım ama atar ya. Biz fıçı atana kadar zaten bir kart daha, evet. Yani şöyle bir prenses falan basalım. Bu cadıyı öldürtmeyecek bize. Dur bakayım. Yani çok belliydi. Git bakayım. Öldür cadıyı. Tamam, bir tane daha. Çok güzel. İskelet de çıkartamadı. Boss haydut da vuracak kuleye. Yani hasar olarak güzel bir üstünlüğümüz var şu anlık. Doğrudan köprüden bir dart. Bu sefer biz hasar yemeyelim. O da dart'a vurdurtmaz muhtemelen. Dart gene git bir tane. Ah be, olsun. Güzel güzel. Dart elinden geleni yaptı bugün. Dart'a bir şey demek istemiyorum. Şimdi şöyle bir goblin fıçısı. Fıçıyı bir tık sağla attım ki varili kaçırabilir. Hmm, adam da o riski hiç almadı. Arkadan bir serseriler. Mezarlık destesine benziyor şu anlık ama artık kulübeyle beraber yeni yeni desteler çıktığı için anlaşılmıyor kimin ne destesi oynadığı. Arkadan biz gene de bir prenses bırakalım. Çok iskelet birikti. Tamam, şöyle bir dart. Ya buradan o kadar sıkıntı olmaz. Bir tomruk bırakalım. Tamam. Ya da iskelet heh, tam zamanında çıkarttı. Dart yaşamaya devam ediyor en azından. Ediyordu en azından. Çok feci hasar yedik lan. Felaket hasar yedik. Hem de bir Japon'dan hasar yedik. Neyse, Dart'a güveniyorum ya. Dart yine taşır bu maçta. Şimdi Valli kaçırması için yine bir şey deneyelim. Bu arkadan cadıyla çıkmadan biz oynayalım diyecektim de amına koyduğumun eli kolu rahat durmuyor. Canı sıkılınca şöyle şöyle bir şeyler atıyor. Evet. Şimdi ilk önce bir serseriler bırakalım. Diğer taraftan bir duvar yıkıcı, o da artık destemiz dönsün diye. Bir Dart Goblin'i. Destemizin burada hızından yararlanacağım. Bir tomruk. Tamam. Şöyle bir özellik de bassak. Yani çok istediğim gibi bir işe yaramaz. Ha, Dart gene kilitlendi. Güzel. Arkadan bir Goblin'le çıkalım. Cadıyı öldürebilir miyiz? Öldüremedik. Bir prenses, çok sağlam bir atak geliyor şu an. Tamam. Tomruğu direkt önden atalım ya. Şu şövalyeyle beraber tomruğu atalım. Dart zaten şeyde mezarlığı savunuyor.
Yani yediğimiz hasara bakmayın. Ee, fena bir savunma yapmadık ya. Şöyle arkaya bir goblin fıçısı. Bu sefer kaçırabilir şeyi. Siz anlıyorsunuz değil mi? Benim ne demek istediğim orada. Evet. Gördüğünüz gibi bak varili kaçırdı. İpneyi tanıyorum. Güzel. Çok hasar verdik lan. Çoksa uy döşe. Aldık lan maçı. Bir tobruk bırakalım. Çok güzel bir prenses. Abi bak Japon gördüğüm zaman gerçekten affetmiyorum. Koyup koyup geçiyorum. Çerez niyetine çitliyorum lan bunları. Neyse adam en azından toksiklik yapmadı. Biz de iyi oyundu diyelim. Centilmence bir maç sonu olsun. Bu arada şu son gelen Japon bayağı bir iyi oynuyordu. Bu adamın en çok çıktığı kupayı merak ettim. iki bin sekiz yüz altmış beşmiş. Adamın zaten iyi bir derecesi varmış. Sağlam da oynadı. Burada bayağı bir başarıları var. Ama ona rağmen Japon olduğu için domalttım bunu. Evet arkadaşlar, onun dışında destemiz buydu. Deste yani anlamadığım bir şekilde çok iyi çalışıyor. Şaşırdım gerçekten. Ama açıkçası pek tavsiye etmiyorum. Çünkü karşımıza mesela bir elektro dev destesi gelse çok rahat bu desteği yener. Adam bir saldırı yaptığı zaman elektro dev artı kasırga bile yapsa hiçbir şey yapamayız yani. Yapacak bir şey kalmaz. O yüzden bu desteği pek de tavsiye etmiyorum. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.